Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben İrem. Bu kanalda YKS ile ilgili videolar çekip içerikler üretmeye çalışıyorum. İlginizi çekerse abone olabilirsiniz. Bugünkü konumuz eşit ağırlıkta AYT'yi nasıl arttırabiliriz? Aslında bütün alanlar için AYT en önemli yer bizim derece yapabildiğimiz ve hani biz AYT kısmında kendimizi daha çok öne atıyoruz. Mesela benim TYT'm 72.000, AYT'm 2000. AYT'nin ne kadar belirleyici olduğunu buradan anlayabilirsiniz aslında. Başlayalım bakalım. Öncelikle ben bunu bir seri halinde çekeceğim ve iki videodan oluşacak. İlki bu video ve bu videoda SOS 1 kısmını anlatacağım. İkinci videoda da AYT matematik kısmını nasıl arttırabiliriz bundan bahsedeceğim. Tabii ki bütün dersler önemli ancak SOS 1 kısmında bence en önemli ders edebiyat. Çünkü soru dağılımında en fazla soru gelen yer orası. Benim AYT'de edebiyatım fulldü. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı anlatacağım ve kendimce fikirler vermeye çalışacağım. Öncelikle edebiyat nasıl çalışılır, neler çalışmalıyız ve edebiyatta en çok soru gelen yer neresidir? Aslında AYT edebiyatın mantığı gayet basit ve her ne kadar sözel bir ders olsa da bence teorik bir tarafı da var. Şimdi bizim edebiyata başlayabilmemiz için öncelikle bir konu anlatımlı kaynağa ihtiyacımız var. Benim kendimce önerdiğim kaynakları şu tarafa koyacağım. Oradan bakıp kendinize bir kaynak seçebilirsiniz eğer hala elinizde yoksa. Öncelikle edebiyatta temel olarak neler bilmeliyiz? Birincisi edebiyattaki akımları bilmeliyiz. Akımlar dediğimiz şeyler realizm, klasisizm, sürrealizm, emperyalizm, bu tarz şeyler. Bunların neyini bileceğiz peki? Bunların özelliklerini bileceğiz. En çok sorulan özelliklerini ve bu akımların bir tane Türk, bir tane de yabancı temsilcilerini bileceğiz. İkinci olarak edebiyatta biliyorsunuz ki aslında temel olarak her şey dönemler üzerinden ilerliyor. Dönemler dediğimde mesela Tanzimat 1 dönemi, Tanzimat 2 dönemi, işte Servet-i Fünun dönemi, Cumhuriyet dönemi. Bu tarz dönemler var. Bu dönemleri bence öncelikle hem kendi içinde özelliklerini öğrenerek çalışmalısınız hem de bunları karşılaştırmalı olarak bilmelisiniz. Bunu yaparken tablolardan yararlanabilirsiniz. Neden bahsediyorum karşılaştırmalı olarak derken mesela Tanzimat 1 ile Tanzimat 2'nin benzer özellikleri, farkları. Tanzimat 1 ile Divan Edebiyatı'nın benzer özellikleri, farkları. Anladınız siz olayı. Böyle böyle kafanızda bu şablonları o kadar net belirleyeceksiniz ki sorularda daha çok bağlantı kurabileceksiniz. Önemli olan taraf bu bence dönemleri çalışırken. Şimdi dönemler demişken şunu da belirtmek istiyorum. Genelde hepimizin yaptığı bir hata. Cumhuriyete ve Tanzimat'tan sonraki kısma o kadar çok odaklanıyoruz ki halk edebiyatı ve divan edebiyatını geri planda bırakıyoruz çalışmak konusunda.
Ancak halk ve divan edebiyatından son dönemlerde gerçekten çok fazla soru geliyor. O yüzden kesinlikle ikinci plana atmayın. Halk ve divanda neler bileceğiz? Öncelikle nazım biçimlerini, nazım şekillerini öğrenmemiz gerekiyor ve özelliklerini tabii ki. Bunlar ezber olan kısımlar ve halk edebiyatının, divan edebiyatının temsilcilerini bilmemiz gerekiyor. İşte Nefi olsun, Nedim olsun ve bunların yazma biçimlerini, özelliklerini ve mümkünse yazdığı popüler eserlerin, bilinen eserlerin isimlerini aklımızda tutmamız gerekiyor. Peki soracaksınız şimdi biz hangilerinin önemli olduğunu nereden bileceğiz? Bunu şöyle anlayabilirsiniz. Çok soru çözerek ve denemeler çözerek. Bu size şunu katacak. Denemeler çözdüğünüzde onun en çok sorulan eserini görmüş olacaksınız. Mesela Siham-ı Kaza her denemede geliyor atıyorum. Ve siz onun ismini göre göre onu ezberlemiş oluyorsunuz ve onun önemli olduğunu anlamış oluyorsunuz. Bu tarz eserlere yoğunlaşmanız gerekiyor. Şimdi şunu unutmayın, edebiyatta çok fazla yazar eser ezberlemeye odaklanmanıza gerek yok. Tabii ki yazar eser edebiyatın en ezber ve en böyle soru gelen kısımlarından da olsa daha çok şey kısımları soruyorlar son zamanlarda özellikle. Böyle yüzeyde olan şeyleri soruyorlar. Kalbur altı olan şeyleri çok fazla sormuyorlar. Ve hani bilmemiz gereken zaten hani karşımıza sürekli çıkan denemelerde o tarz eserleri ve yazarları soruyorlar. Bu yüzden kendinizi çok fazla en dip köşedeki şeyleri ezberleyeceğim diye zorlamayın. Ama gerçekten ayan beyan ortada soru çıkma ihtimali yüksek olan şeylere çalışın.
Mesela size divan edebiyatını nasıl not aldığımı göstereyim. Divan edebiyatı diye başlık atmışım. Divan edebiyatının bütün özelliklerini yazmışım. Sayfasında divan edebiyatının akımlarını yazmışım. Sonra sanatçılara geçmişim ve sanatçılar hakkında nasıl not aldığıma bakın atıyorum. 13. yüzyıl işte böyle başlıyordum çünkü yüzyıl olarak da soruyorlardı. Yazarların adı ve altında mesela 3-4 satır bilgi var. En önemli eserler, en önemli özellikleri mesela. Böyle yazmışım şairleri. Kelimeler çok fazla kullanıyordum ki bence bu en önemli kısımlardan bir tanesi. Mesela atıyorum Kadı Burhanettin gelmişim yanına tuyu yazmışım. Yıllar bayağı bir gidiyor. Ben bunları böyle geçeyim. Hepsini böyle yazmışım mesela ben çalışırken. Sonra mesela şiirleri bitirmişim, nesir yazarları demişim. Bunları bir cümle bir cümle yazmışım böyle mesela. Hepsini buraya en önemlileri. Bu şekilde bitirmişim.
Şimdi gel gelelim Cumhuriyet Edebiyatı'na. Cumhuriyet Edebiyatı biliyorsunuz ki bizim 12. sınıf boyunca işlediğimiz ve AYT kısmında da çok soru gelinecek diye tahmin ettiğimiz bir yer. Çünkü çok fazla başlık ve çok fazla konu var. Bunları bir kere ezberlemek için kafanızda gruplandırmanız gerekiyor. Artık dönemine göre mi gruplandırırsınız, şiir, roman diye mi bilemiyorum. Ama bunu bir şekilde kafanızda bir şablon halinde oturtmanız ve ezberlemeniz gerekiyor. Cumhuriyet Edebiyatı'nda da biliyorsunuz ki yine isimler ve romanlar çok önemli oluyor.
Bunlardan da mesela yine aynı şeyi söyleyeceğim aslında. Önemli isimleri bulup onları içeriden elemeniz ve bazı insanların bütün eserlerini bilmeniz gerekiyor. Mesela Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Ya bu yazarın bütün eserlerini ezberlemiş olmanız gerekiyor diyelim. Böyle bazı her sene soru gelen önemli yazarlar, şairler var. Bunları bir ezberlemiş olmanız gerekiyor. Roman ve şiir ve bunların akımları özellikle çok önemli. Ve mesela dönemleri etkileyen ve oluşturan şeyleri bilmeniz gerekiyor. Atıyorum 60 sonrası roman neden oluşmuş, özellikleri neler, bunlar toplumcu mu, bireyci mi, ne bunlar? Bunları iyice böyle bir kafanızda idrak etmeniz gerekiyor. Hani o dönemin niye başladığını, yazarların niye bireyci ya da toplumcu yazdığını idrak ederseniz o dönemdeki yazarları daha rahat ezberleyebiliyorsunuz ve onların nasıl tarzda yazdığını daha rahat anlayabiliyorsunuz. Ha bu arada şöyle bir soru tarzı da var. Diyor ki işte aşağıdakilerden hangisi bu yazarın şiir türündeki eserlerinden değildir? Yani şunu da bilmeniz gerekiyor yazar eser çalışırken. Hiç mesela şiir yazmış mı? Hiç roman yazmış mı? Mesela bazı yazarlar hiç şiir yazmamış oluyor. Bir kere bundan soru gelebiliyor. O ismin eserlerine çalışırken romanları, tiyatroları, şiirleri diye çalışın ki başlık olarak da sizin aklınızda kalsın.
Yazar eser çalıştığım bir sayfadan örnek vereyim. Mesela atıyorum Namık Kemal yazmışım. Tiyatro, roman, işte atıyorum Abdülhamit Tarhan, şiir, tiyatro. Hatta böyle ayırmışım. Hep böyle şablon şablon çalışırdım. Ve mesela en önemli eserler böyle. Hepsi değil bakın.
Şimdi çalışırken nelere, hangi kısımlara odaklanmalıyız kısmını geçip nasıl çalışmalıyız kısmından da kısaca bir bahsedeyim edebiyatta. Şimdi edebiyatta konu anlatım kitabı açtık. Kitabı direkt okursak böyle çok fazla verim alamayabiliriz. Çünkü çok farklı şeyler var. Çok farklı bir anda karşınıza hepsi geliyor ve ezberleyemiyorsunuz. Aklınızda da kalmıyor zaten. Şimdi ben kendimce not alarak çalışan bir insandım. Bana önemli gelen şeyleri yazıp not alıyordum bir köşeye. Sonra bunun dışında ben soru çözüyorum daha çok konu anlatımından da ziyade. Ama her zaman kitap artık hangi konu başlığını çözüyorsam yanımda açık duruyor. Mesela atıyorum ben şimdi Tanzimat çözüyorum. Tanzimat'ta bir eser geldi, ben bu eseri bilmiyorum. Ya da bir özellik geldi, ben bu özelliği bilmiyorum. Hemen yanımdaki kitaptan açıyorum, bakıyorum, öğreniyorum onu. Hatta soru bankasının üzerine not alıyorum. Bu, bu, bu böyledir. Soruyu işaretliyorum. Bu şekilde hem ben o sırada o bilgiyi öğrenmiş oluyorum hem de soru çözmüş oluyorum. Yani bu birazcık aslında şey gibi oluyor. Bir okyanusun içinde yüzmek yerine bir gölde yüzmek gibi. Çünkü bütün kitaptaki bilgileri özümseyemeyeceğime göre küçük bir kısmı almış oluyorum kendime ve bu küçük kısımlar zaten bir okyanusa dönüşüyor ben öğrendikçe. Şimdi ikinci bir kısım olarak da şöyle bir soru gelebiliyor. Biz bütün eserlerin içeriğini, özetini, karakterlerini bilmek zorunda mıyız? Hayır, tabii ki öyle bir şey yok. Ama mesela bazı sorularda O kitabın mesela size bir kısmını veriyor. İçinde isimler geçiyor. Hangi kitaptan alınmıştır diyebiliyor. Ama bunu çok çok bilinen kitaplarda yapıyor. Yani mesela Mavi ve Siyah kitabında yapıyor. Hani sürekli karşımıza çıkan bir kitap, sürekli karşımıza çıkan bir karakter adı. İşte bunları bilmek için zaten yani boş bilgilerle değil de daha direkt bilgilerle kafamızı doldurmak için aslında edebiyatta soru ve deneme çözmek daha önemli diyorum size. Bunların da mesela eserin içeriğini nasıl öğrenebiliriz? Ben mesela bir tane eserlerin içeriklerini özet şeklinde anlatan bir şey almıştım. Onu ben açıp okumuyordum açıkçası. Hani böyle boş <laughs> zamanlarımda kitap okur gibi onu okumuyordum. Ama ne yapıyordum? Yine aynı şekilde soru çözerken bana o kitabın işte şeyini soruyor. Bu eserle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İşte karakterler şu şudur, eserin özeti şu şu şekildedir ve ben bilmiyorum. Açıyorum hemen o kitabı, bunu oradan okuyorum. Ondan sonra bir sayfa şeklinde böyle bütün kitaplar hemen oradan işaretliyorum. Ya da bazen konu anlatımlı kitaplarda da zaten önemli eserlerin özeti verilebiliyor. Şimdi benim o aklımda kaldı yani mesela. Ve son olarak size edebiyat ve yazar eserle ilgili çok önemli bir öneri vermek istiyorum. Yazar eseri şu şekilde de aslında çalışabilirsiniz. Mesela benim bir tane tablom var. Hala odamda var. Birazdan göstereyim o tabloyu. 100 tane eser var. İşte ÖSYM'nin daha önce sorduğu en önemli eserler. Onu böyle bir yere asın bir liste tarzında. Ya kendiniz hazırlayın ya internetten çıkartın bir şekilde. Gözünüzün önünde dursun o. Böyle o eserleri mesela her gece atıyorum 5 tanesini ezberleyeceğim deyin kendinize ve bir hedef koyun. Ve onlarla gerçekten bir 3-4 soru yapabileceğinizi ben garanti ediyorum.
Mesela benim çalışma masamın üstündeki yazar eser tablosu böyleydi. 100 tane. Hani dönem ayrımı olmaksızın yazar eserler vardı ve karakterler çok yararlı oluyordu bana.
Böyle edebiyat kısmında da tavsiyelerim bunlar. Şimdi gelelim tarih kısmına. Sosyal 1'deki tarih kısmındayız. Tarih daha çok nasıl çalışılmalı? Şimdi bir kere tarihte öncelikle konuyu bilmeniz elbette ki çok önemli. Mesela ben tarih derslerini dinlerken hep not alarak dinlerdim. Çünkü sözel derslerde bilgi beyninizden bir anda uçabiliyor. Tarih her zaman birbiriyle bağlantılı olaylardan oluşuyor. Birbiriyle bağlantılı savaşlardan, padişahlardan. Yani mesela bir olayın sonucu, bir olayın nedeni olabiliyor. Bu bağlantıları çok iyi kurabilmeniz gerekiyor. O yüzden konuya hakim olmanız gerekiyor öncelikle. Yani konuyu dinlerken bile bu bağlantılar ışığında dinlemeniz gerekiyor. Ya kafanızda böyle karman çorman olmasın bir şeyler. Hep bir şema çizerek çalışın.
Kavram haritası oluşturarak çalışmak derken de bahsettiğim şey şu. Konuştuğumuz derslerden bağımsız bir konu başlığı seçtim ama bunu buldum. Mesela atıyorum polinomlar demişim. Oklar çıkarmışım. Polinom eşitliği, sabit polinom atıyorum. Böyle baş katsayı, önemli kavramları, formülleri yazmışım. Yani mesela bunun tarih uyarlamasını düşünün şimdi. İşte konuyu yazdım. Atıyorum dedim ki buraya Osmanlı dönemi. Şuraya şey çıkarttım. Padişahlar, önemli savaşlar. Bu şekilde kafamda bunları derli toplu yazıyordum ki daha rahat ezberleyip bağlantı kurabileyim. Notunu çıkarmışken size nasıl yaptığımı göstereyim mesela. Böyle bazen zorlandığım derslerde öğrenmekte falan bu tarz şeyler yapabiliyordum 3-4 sayfalık. Çok yararı dokunuyordu bana. Konumuz farklı bir şey ama bunu da göstereyim hazır kavram haritalarından falan konu açılmışken.
Onun dışında bence tarihte yine az önce de söylediğim gibi soru çözmek çok önemli. Mesela ben tarihte daha çok çıkmış soruları çözüyordum. Benim bir tane bilmem kaç yıllık çıkmış sorular kitabım vardı. Orada işte KPSS'deki soruları, ALES'teki soruları, daha önceki üniversite sınavlarında çıkmış soruları çözüyordum. Evet, soru tarzı farklı şu an ancak bilgiler o kadar benziyor ki hani çıkmış soruları çözerken şunu görüyorsunuz. Tarihte dönüp dönüp aynı şeyi sormuşlar. Mesela arka arkaya 5 tane aynı soru vardı. Ciddiyim. Bir de kitapta böyle benzer soru tiplerini arka arkaya koymuşlar. Sürekli aynı soruyu çözüyorsun. Zaten aklında kalıyor yani. O kadar çok tekrarlamışlar ki onu. Yani bence tarihte çıkmış soruları mutlaka mutlaka inceleyin. Çünkü çok yararlı oluyor gerçekten. Ve mesela yine aynı şekilde edebiyatta da söylediğim gibi soruları çözerken yanınıza notlarınızı, çıkardığınız notları, işte ne bileyim şablonları bulundurun ve sorularda da bunlara bakarak çalışabilirsiniz. Aklınızda o bilgi daha rahat kalacaktır. Şimdi gel gelelim AYT coğrafyaya. Kendisi benim korkulu rüyam olur arkadaşlar. Peki ben bunu nasıl aştım? Ben AYT coğrafya kısmında en önemli şeylerden bir tanesinin harita bilgisi olduğunu düşünüyorum. Her türlü harita, dağların haritası, akarsuların haritası, Türkiye haritası, nerede, işte tarım haritası ki bende de bu bilgi hiç yoktu. O yüzden ben hep coğrafyaya çalışırken önümde türlü türlü haritalarla çalıştım. Böyle bir sürü şeyin haritasını çıkarmıştım ve bu şekilde benim aklımı da bazı şeyler yer etti. Onun dışında çokça soru çözdüm ve çokça soru sordum. Yani mesela bir test çözerdim, anlamadığım bir sürü soru olurdu diyelim. Gidip sürekli sorardım ve doğrusunu öğrenmeye çalışırdım ve her seferinde yine soru bankasının üzerine ya da denemenin üzerine her neyse not alırdım. İşte bak sen bu şeyi bilmiyorsun, bunun doğrusu böyleymiş diye yazardım. Böyle böyle coğrafyayı öğrendim ve korkumu yendim aslında, daha doğrusu kendime güvenim geldi öğrendikçe. Çok önemli konuları yine coğrafyada da mesela AYT'de en çok çıkan konuları not tuttum her zaman, işte en çok soru çıkan yerleri sürekli okumaya, kendimi tekrar etmeye çalıştım. Çünkü Şöyle bir şey var, özellikle sözel konularda çok fazla unutuluyor. Yani ne bileyim böyle 2 ayda bir kendinizi tekrar tazelemeniz gerekiyor bir şekilde. Çünkü sen o konuyu tamam çalıştın, biliyorsun. Ama soru çözmeyi bıraktığında o konuda ya da tamamen farklı bir alana odaklandığında o senin aklından gidiyor. O yüzden ben aslında bütün bu anlattığım dersler için sürekli bir şekilde, tabii ki bizim en değerli odağımız matematikte olabilir ama programımıza dahil edilmesi gerektiğine inanıyorum ve gerek denemelerle gerek hani ara sıra konu tekrarlarıyla okuyup bunların ben sürekli tazelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok çabuk unutulabiliyor. Ve ne kadar çok okursanız, ne kadar çok siz onunla iç içe kalırsanız o o kadar tekrar edilmiş oluyor ve siz artık sınava girdiğinizde pek çok soru tarzını, pek çok konunun önemli yerini öğrenmiş ve özümsemiş oluyorsunuz ki bu çok önemli. Böyle. Özellikle de şu an sınava bir ay kalmışken son tavsiyelerimi vereyim. Sık sık eğer not yazdıysanız ya da özet çıkarttıysanız onları okumanızı, soru çözerken o notlarınızdan yararlanmanızı ve bolca bu alanda hem genel deneme hem de bölüm denemesi çözmenizi öneririm. Umarım anlattıklarımı yararlı bulmuşsunuzdur ve bunlar işinize yarar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Serinin ikinci videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.